Bu videoda diğer videolarımdan farklı olarak size bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu hikaye ömrünün bir kısmını Atatürk'ün yanında başyazar olarak görev yapan Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya kitabında geçmektedir. Yani bu anlatacağım hikayenin kaynağı Falih Rıfkı'nın Çankaya kitabıdır. O zaman Atatürk Hikayeleri serimizin birinci videosuna başlayalım. Eğer hoşunuza giderse bu tarz videoların devamı gelecektir. İyi seyirler. Abdülhak Hamit Tarhan ve Mustafa Kemal Atatürk. Biri edebiyatımızın şairi azam unvanı ile bilinen büyük bir şairi, diğeri ise ülkemizin kurucusu ve büyük bir askeri dehadır. Peki aralarında nasıl bir tartışma çıkmış olabilir? İşte bu hikayede bunu anlayacağız. Ama öncesinde Abdülhak Hamit Tarhan'ın kim olduğundan kısaca bahsetmek ve sonrasında konuyu hikayeye bağlamak istiyorum. Abdülhak Hamit Tarhan, Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde ve Cumhuriyet Türkiye'sinin ilk yıllarında eserler vermiştir. Modern edebiyatın doğuşunda etkin bir isimdir. Türk edebiyatında şairi azam yani büyük şair sıfatıyla anılır. Batı yazarlarından etkilendiği oyunlarla Türk tiyatrosuna felsefi düşünceyi sokmuştur. Türk edebiyatının en büyük eserlerinden birisi kabul edilen Makber'in şairidir. Bir rivayete göre bu şiiri ölen eşine yazmış ama eşinin cenazesine gelen kadınlardan biriyle eşinin kırkı çıkmadan evlenmiş. Atatürk, Türk edebiyatına ve kültürüne büyük önem veriyordu. Abdülhak Hamit Tarhan'ın sanatına ve düşüncelerine değer vermiş ve onunla kişisel bir ilişki kurmuştur. Bu Atatürk'ün Türk edebiyatının gelişimine ve modernleşmesine verdiği destekle de ilişkilidir. Hamdullah Suphi Tanrıöver, eski Milli Eğitim Bakanlarımızdan ve Atatürk'ün yakınında bulunan biridir. Hamdullah Suphi Tanrıöver, Atatürk'ü ülkenin aydınlarıyla tanıştırmak için daima çalışmıştır. Atatürk'ün Abdülhak Hamit Tarhan'ı tanımasında etkili olan kişi yine bu adamdır. Atatürk, Abdülhak Hamit Tarhan'a önem verirdi. Bir gün onu yemeğe çağırır ve hikayemiz böyle başlar. Abdülhak Hamit Hristiyan karısıyla geldi. Sofraya oturdu. Bir iki kadeh içtikten sonra kendinden geçmişe benziyordu. Ara sıra kabaca şeyler söylüyordu. Sofrada birkaç Türk hanım varken kendi eşini göstererek "Var mıdır Türkler arasında böyle hanım?" dedi. Bu söz Atatürk'ü kızdırmıştı. Çünkü Atatürk yabancı eşlerden pek hoşlanmazdı. Ayrıca Türk kadını yükseltmek ve kimseye ezdirmemek başlıca uğraşlarından olduğu bilinirdi. Atatürk sinirlenmişti ama bir olay çıksın da istemiyordu. Hem misafir de yaşlıydı. Bu yüzden kendisini güçlükle tuttu. Başka konulara geçti. Zaman hayli ilerlemişti. Abdülhak Hamit Tarhan Atatürk'e bir şey sormuştu. Atatürk sözü tam olarak duyamadı ve "Ne buyurdunuz beyefendi?" dedi. Abdülhak Hamit "Bana beyefendi demeyiniz" dedi. Atatürk de "Ya ne diyelim?" diye sordu. Abdülhak Hamit "Bana sadece adam deyiniz" dedi. Atatürk Abdülhamit'in sadece adam deyiniz sözüne karşılık olarak İşte onu diyemediğim için beyefendi diyorum ya, dedi. İşte Atatürk ile Abdülhak Hamit Tarhan arasında tartışma bu şekildeydi. Atatürk Türk adına kötü söz söyletmek istemiyor ve söyleyene de tepkisi bu şekilde oluyordu. Peki sizce Atatürk fazla mı abartmıştı? Yoksa bu cevap gayet yerinde bir cevap mıydı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz Atatürk hikayeleri hoşunuza gidiyorsa videoya beğeni atarak kanala destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.